Tarihin gördüğü en muazzam savunmalardan biri. 8,5 ay süren kara savaşları. 260 gün süren bir savunma. On binlerce yaralı ve şehit. Yer Çanakkale. Tarih 1915. Sadece cephedekilerin değil, cephe gerisinde kalanların da savaştığı bir kahramanlık destanı. Birinci Dünya Savaşı başlarken geniş coğrafyasında sahip olduğu kaynaklarıyla Osmanlı Devleti, sömürgecilerin iştahını kabartan hedef ülkelerden biriydi. Gemilerin bordalarına yazdıkları hareme, İstanbul'a gibi ifadelerle Çanakkale önlerine gelen İngiliz ve Fransız kuvvetlerinin zihniyetini İngiliz şair Rupert Brooke'un sözlerinden anlayabiliriz.
Galata Kulesi 15'lik toplarımızla paramparça olacak mı? Deniz kükreyerek kan rengine dönecek, zehir zıkkım olacak mı? Ayasofya'nın mozaiklerini, Türk lokum ve halılarını yağmalayacak mıyım? Tarihte bir çağın dönüm noktası olacak mıyız? Ah Tanrım, ömrüm boyunca hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Birden anladım ki hayattaki tek arzum İstanbul'a yapılacak askeri bir sefere çıkmakmış.
Müttefik filo komutanı Amiral Card'ın 4 Mart 1915'te Churchill'e yolladığı telgrafta birkaç saat içinde boğazı geçerek İstanbul'a ulaşacaklarını söylüyordu.
Çanakkale tarih boyunca ilk defa 1915 yılında tehdit altında olmuyor. 1807'de İngilizler Çanakkale'yi zorlayarak geçtiler. Bu birinci deneme. Zaten İngilizler bu denemi akıllarında oldukları için 1915 yılına geldiğinde biz zaten daha önce geçmiştik, bu sefer de geçeriz diye gayet rahat davranıyorlar. Bu söylemlerindeki rahatlık, tutumlarındaki rahatlık da biraz bundan kaynaklanıyor.
İtilaf donanmasının teknoloji ve silah üstünlüğüne rağmen sadece iki Osmanlı uçağıyla gerçekleştirilen hava keşif raporları sayesinde Türk topçusunun yaptığı isabetli atışlar ve Nusrat gemisinin döktüğü mayınlar müttefik donanmasının en büyük gemilerini batırmış ve Çanakkale geçilememişti.
Buna rağmen müttefik güçlerin İstanbul'u ele geçirme hırsları sona ermedi. Ünlü savaş muhabiri Alice Ashmut Bartlett bir yazısında bunu şu sözlerle ifade ediyordu.
Son Haçlı seferinden beri ilk defadır ki Batı doğuya yönelmiş bulunuyor. Hristiyanlık alemi Fatih Sultan Mehmet'in 29 Mayıs 1453 uğursuz tarihinde Bizans İmparatorluğu'na indirmiş olduğu şiddetli darbenin öcünü almak için toptan harekete geçmiş bulunuyor. Birkaç gün içinde kanlı savaşlarla karşılaşacağız. Sonunda ya Ayasofya Hristiyanlık aleminin eline geçecek ya da Hilal İstanbul'a girdiği günden daha fazla şan ve şerefe kavuşacaktır.
Yeni Haçlı ordusunun Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapacağı istihbaratının alınmasıyla Çanakkale Boğazı'nı ve Gelibolu Yarımadası'nı savunma görevi 24 Mart 1915 tarihinde kurulan 5. Ordu'ya verildi. Yeni birliklerle takviye edilen 5. Ordu'nun ihtiyaçlarını karşılamak için 3 gün sonra yani 27 Mart 1915'te 5. Ordu Menzil Müfettişliği kuruldu.
Bölgede zaten işleyen iki tane menzil komutanlığı var. Bir tanesi 1. Ordu'nun menzil komutanlığı, ikincisi de 2. Ordu'nun menzil komutanlığı. Yani hem Trakya'da hem Anadolu'da işleyen bir sistem var. Fakat bu işleyen sistemin Çanakkale cephesinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde değiştirilmesi gerekiyor. İşte 5. Menzil Komutanlığı öncelikle bunu yapmaya çalışıyor. 2. ve 1. Menzil Komutanlığı'ndan bazı tesis, personel ve hayvanları devralıyor. Kendisi sıfırdan bir takım birlikleri teşkil etmek zorunda kalıyor. Ve bunlar kolay olan işler değil. Epey bir zahmete sebep oluyor ve bu süreçte tabii cephedeki birlikler de etkileniyor.
25 Nisan 1915 Pazar sabahı şafak vakti başlayan kara harekatı Yarımada'da 8,5 ay sürecek kanlı savaşları başlattı. Cephede kanlı savaşlar yapılırken ikinci bir savaşta cephe gerisinde veriliyordu.
Son muharebe senelerinde şu iki ismi öğrendik. Cephe ve cephe gerisi. Savaşları ordularla milletler beraber yaptı. Herkes kuvvetine, zekasına, işine göre hissesini aldı. Herhangi bir cepheyi bize anlatmak isteyenler ilk olarak o cephenin gerisinden bahsetmelidir.
Çanakkale cephesi düştüğünde İstanbul düşeceği herkes tarafından çok iyi bilindiği için bir nevi devletin bütün imkanları Çanakkale'ye yığılmıştır da diyebiliriz. Sonuçta devlet düşecek. Devlet düşeceği için oradaki askerin aç kalmaması lazım. Açıkta kalmaması lazım. Silah ve teçhizat bakımından da sıkıntı yaşamaması lazım.
Düşman tehdidi arttıkça ordunun mevcudu artıyor. Daha fazla birlik bölgeye sevk ediliyor. Daha fazla birliğin bölgeye sevk edilmesi demek daha fazla karnının doyurulması gereken askere ihtiyaç var. Napolyon'un dediği gibi ordular midelerin üstünde yürüyor. Dolayısıyla bu askerleri sizin bir şekilde beslemeniz lazım. Fakat sadece beslemek yetmiyor. Bu askerleri kaliteli ve kalorisi yüksek bir şekilde beslemeniz lazım.
Yaygın inanışın aksine Çanakkale cephesinde iaşe yani yiyecek ve içecek temini bakımından büyük sıkıntılar yaşanmadı. İstanbul'dan cepheye deniz yoluyla 10-12 saatte gidiliyordu. Sirkeci'den başlayan demiryolu hattı uzun köprüye kadar geliyordu. Keşan üzerinden karayoluyla Gelibolu'ya ulaşmak yürüyerek 7 gün sürüyordu. Bir diğer demiryolu hattı Batı Anadolu bölgesindeydi. Bu hat sayesinde İzmir'den konserveler, Aydın bölgesinden kuru incir, kuru üzüm, kuru yemiş gibi ürünler cepheye kadar ulaşıyordu. 5. Menzil Komutanlığı'nın sınırları Konya'ya kadar uzanıyor, erzak taşıyan Milas-Konya katarlarıyla cephede savaşan askerin ihtiyaçları karşılanıyordu. Karadan uzun köprüye trenle gelen erzak, deniz yoluyla bölgedeki limanlara ulaştırılıyor, buralardan erzak kolları aracılığıyla ambarlara taşınıyordu. Bu ambarlarda birliklerin en az 2 aylık ihtiyacını karşılayacak erzak depolanıyordu.
Belki bugün bizlerin de beslenme alışkanlıklarında kullandığımız kalori tabiri 1915 için de geçerlidir. Askerlerin bir gün içerisinde beslenmede ihtiyaç duyduğu kalori hesaplanmış ve bunun için bulunan rakam 3000'dir. Yani bir asker bir gün içerisinde 3000 kalorilik İAŞ maddesi, gıda maddesi alması gerekiyor. Buna göre bir cetvel hazırlanmış ve bu cetvelde askerin sabahtan başlamak üzere günlük yiyecekleri hesaplanmış. Bu tablo içerisindeki cetvele göre askerin İAŞ'sinin sağlanmış olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi baktığımızda İngilizler, Fransızlar daha çok konserveye dayalı, daha önceden hazırlanmış bisküvi, peksimete dayalı bir beslenme tarzı var.
Ve bunun çok büyük sıkıntılarını çekiyorlar. İngilizler devamlı sığır konservesi, bisküvit yemek zorunda kalırken Osmanlı askeri taze yemek yiyor, sebze yiyor, meyve yeme imkanı var. Ve bu sağlıklı olma başka avantajlara dönüşüyor. Çünkü asker iyi beslenirse görevini daha iyi yaptığı gibi hastalıklara da daha dirençli, dayanıklı oluyor.
Amerikalı gazeteci Arthur Roll, Mayıs 1915 tarihinde ziyaret ettiği Çanakkale cephesinde askerin sabah kahvaltısında çay, keçi sütünden peynir, zeytin ve esmer ekmek yediğinden söz ederken öğle ve akşam yemekleri hakkında da bilgi veriyordu.
Askerlerin çok iyi pişirilmiş et, pirinç ve tatlı bile yediklerini, bir köylü Türk'ten daha iyi beslendiklerini gördüm.
4. Tümen Komutanı Cemil Conk ise hatıralarında
Her ere günde 900 gram ekmek verilirdi. Sıcak yemeklere gelince pirinç çorbası, etli fasulye, etli nohut, bulgur pilavı, kuru bakla ve hoşaf, çerez olarak kuru üzüm ve kuru fındık dağıtılmaktaydı.
3. Kolordu ve Kuzey Grup Komutanı Esat Paşa ise bir yemek listesinde şu isimleri verir.
Köfte, omlet, domates dolması, pilav, ayva kompostosu ve kahve.
Bugün internette veya başka yerlerde dağıtılan bir takım işte günlük yemek menüleri adı altında dağıtılan işte sadece çorba, sadece hoşaf, işte bir parça ekmek şeklindeki menülerin aslında Çanakkale ile alakası yok. Çanakkale'de asker eldeki imkanlar çerçevesinde oldukça iyi besleniyor Osmanlı standartlarında.
Çanakkale cephesinde askerin yetersiz beslendiğine dair yanlış inanışın 1973 yılında yayınlanan ve Doğu cephesini anlatan İlhan Selçuk'un yazdığı Yüzbaşı Selahattin'in Romanı adlı eserde yer alan iaşe cetvelinden türetildiği anlaşılmıştır.
Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheler içinde durumu en iyi olan cephedir. Bahsedilen cetvel uydurma bir cetveldir zaten. 1917 yılında Çanakkale cephesinde iaşe durumu der. Oysa 1917 Çanakkale cephesinde savaş yok.
Birinci Dünya Savaşı esnasında bir asker savaşıyorsa 5 asker onun ihtiyacını karşılıyordur. Çanakkale cephesindeki asker sayısına bakıldığında en yüksek rakam Temmuz ayının sonudur neredeyse. Yani sayı 280 bin hatta 300 bin yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu şu anlama geliyor. 300 binlik bir ordunun neredeyse 60 bin askeri savaş yapıyorsa geriye kalan 240 bin asker onun ihtiyacını karşılıyor.
Peki soru şu. Biz cephe gerisindeki bu 240 bin ön hatta savaşan askerin ihtiyacını karşılayanların görevini iyi yapmadığını mı düşünmemiz gerekiyor? Ya da onlar bu görevi icra edemediler de mi öndeki 60 bin kişi savaşan askerler aç kaldılar? Asker kendi evinden, kendi sofrasından daha iyi beslendi. Hatta bunun için biz cephe gerisine seyyar mezbahaneler kurduk. Bu mezbahaneler aracılığıyla askerlerin et ihtiyaçlarını karşıladık. Askerlere kavurma verildi. Mutfaklar cephe hattının en ön hattına kadar yaklaştırılmıştır. Bakın harp raporlarını okuyun. Raporların neredeyse tamamında hep şu ifadeler var. Asker çorbasını içti, asker pilavını yedi, asker yemeğini yedi. Hatta en kritik günde 25 Nisan Kara Muharebelerinin ilk gününde dahil Şefik Aker'in raporunda asker sıcak çorbasını içirilip muharebe hattına öyle gönderiliyor. Ve o nedenle biz şunu biliyoruz ki cephede askeri iyi beslemek zorundasınız. Aksi takdirde askerin savaşa devamını sağlama şansınız olmaz. Hem fiziken olmaz hem de manen olmaz.
Buna rağmen cephede zaman zaman yiyecek sıkıntısı çekildiğini Güney grubundan Vehip Paşa'nın Temmuz ayında yaptığı müracaatından anlıyoruz. Levazım Dairesi Başkanlığından gönderilen cevabi yazı, sorunun yokluktan değil, dağıtım eksikliğinden kaynaklandığını göstermektedir.
Temmuz'un 8'inde 5. Ordu'nun çeşitli ambarlarında bütün ordunun ihtiyacına yetecek kadar 39 günlük etin ve 19 günlük ekmeğin ve birçok günlük çeşitli yiyecek maddelerinin bulunduğu, ayrıca da günlük tüketilen yiyecek maddelerinin kara ve deniz yollarıyla gönderilmesine devam edildiği halde Güney grubunun yiyecek ihtiyacı içinde bulunduğu Başkomutanlık vekaletine bildirilmiştir. 5. Ordu'nun iaşesine yetecek erzakın mevcut olmasına rağmen Güney grubunun bu şekilde erzaksız bırakılması hakkında kovuşturma ve soruşturma yapılması ve sonucun bildirilmesi için 5. Ordu Levazım Başkanı Albay Buşardi'ye emir verilmiştir.
Mutfaklar duman çıkardığı için düşman topçu ateşine maruz kalıyor, bu yüzden cepheye yakın yerlere kurulamıyordu. Yemekler cephe gerilerinde oluşturulan açık mutfaklarda pişiriliyor ve sandıklara konularak cepheye götürülüyordu. Bu zorunluluk yemeklerin soğumasına, yolda dökülmesine sebep oluyor ve yemek saatlerinin aksamasına yol açıyordu. Zamanla bunların yerini seyyar mutfaklar aldı. Böylece birlikler hareket halinde olsalar bile yemekler pişirilebildi. Seyyar mutfaklar da yerlerini belli etmemek için cephe hattının gerilerinde çoğunlukla vadilere kuruluyorlardı.
Seddülbahir bölgesindeki birliklerin seyyar mutfakları Soğanlıdere'de, Arıburnu'ndaki birliklerin seyyar mutfakları ise Maltepe Bigalı hattının doğusunda kurulmuştu. Ekmekler tümenlerin kendi inşa ettiği fırınlarda pişiriliyordu. Yemekler günde bir defa ve daha çok merkep sırtında naklediliyordu.
Pişirilen yemekler tahta sandıklar içine konan temiz gaz tenekeleriyle uzun kulaklı filozoflara yükletilirdi. Bu fedakar ve çalışkan hayvanlar koşa koşa ta ileri hatlara kadar giderler. Askerler tıkır tıkır gelen bu müjdecilerin nal seslerini duyar duymaz karavanalarını hazırlarlardı.
Askerler ortak bir tepsi içerisinden ve yanlarında taşıdıkları kaşıklarla yemeklerini yiyorlardı.
8 adam minik teneke bir tepsinin etrafında oturup alaturka ortak bir yemek yiyordu. Her biri çorbanın içine bir parça ekmek atıyor ve sakince, ağır başlı biçimde her biri acele etmeden parçayı kaşığıyla geri alıyordu. Açlık ne kadar fazla olursa olsun hiçbir zaman yemek için bir kavga çıktığını görmedim.
Peki iaşeyi sağlayamazsak, bu devam edemezse ne yapacağız? Onun için de demirbaş erzak denilen bir erzak planlanmış. Bu daha çok bozulması geç olan peksimet tarzındadır. Askerin yanındadır ve asker bunu her zaman yiyemez. Emirle yenilen bir yiyecektir bu ve iaşenin artık son noktası olduğunu bize gösterir. Onun için biz diyoruz ki eğer asker demirbaş erzakını yediyse iş kritiktir ve bundan sonra beslenme sıkıntısı kapıdadır.
Bir bocalama dönemi olmuş, epey bir sıkıntı çekilmiş fakat personelin canhıraş çalışmasıyla, çünkü artık başkente yönelik bir düşman taarruzu var ve herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Böyle bir ortamda özellikle yaz döneminde önemli bir başarıya ulaştığını görüyoruz. Yaz dönemi ki düşman denizaltıları Çanakkale Boğazı'nı geçmiş, Marmara'da hareket halinde gördükleri bütün gemileri batırıyorlar. Deniz ulaştırması ana ulaştırmayken bir anda kara ulaştırması ön plana çıkıyor ama demiryolu Gelibolu'ya kadar ulaşmıyor. En son istasyon Uzunköprü'de hayvan gücüyle bütün malzemelerin Gelibolu'ya taşınması lazım. Yani oradaki mevcudu yarım milyonla aşmış olan bir ordunun bütün ihtiyacını siz sırtlayıp taşıyorsunuz ve bunu menzil teşkilatı büyük bir başarıyla yerine getirdi.
Düşmanın öngördüğü işte biz oraya denizaltılarını göndeririz, bunların ikmal yollarını keseriz öngörüsünü aslında burada tutmuyor. Bu da zaten Çanakkale'de dirençli olmamızı sağlayan önemli unsurlardan bir tanesi.
İaşe noktasında en büyük sıkıntı çay, şeker ve kahve gibi ülke dahilinde temini mümkün olmayan gıda maddelerinde yaşanıyordu. Yayınlanan bir emirle halen bol miktarda şeker olmadığı için çay içiminde şekerden tasarruf edilmesi istenmişti. Çay dağıtımına özel bir önem verilmiş, sevkiyat yolları üzerinde hem menzil teşkilatının hem Kızılay'ın açtığı çayhanelerde gelip geçenlere çay ikramı yapılmış, cephede bile askerin çay içebilmesi için tedbir alınmıştı.
Çay noktaları var mesela buralarda oluşturulan sıcak çay. Çok önemli. Gerçekten sıcak çay içmek bugün bile çok <laughs> önemli bizim için. O zaman da yani o zamanın şartlarında askerlerin düşünün günlerce yaya olarak muharebe sahasına gitmeye çalışırken bu menzil noktalarında oluşturulan yerlerde çay içmeleri sıcak güzel bir şey.
İlk kurulan çayhanelerdeki emirlerde ifade şu. Askere çay verirken mutlaka şunu söyleyin. Bu çay Hilal-i Ahmer'in size bir hizmetidir. Ve bu hizmet bundan sonra devam edecektir. Merak etmeyin, devletiniz yanınızdadır. Aslında askere çay verirken bir yandan da askerin moralinin yüksek tutulmasıyla ilgili bir sürecin en azından inşa edilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ve çayhanelerde neredeyse 1 milyon bardaktan fazla çay dağıtılmıştır.
Açık arazide bulunan çayhaneler düşman uçakları tarafından görülmemek için kamufle ediliyordu. Su istasyonları da hem güneşten korunmak hem de uçaklara görüntü vermemek için ağaç dallarıyla gizleniyordu. Cephede toplanan insan nüfusunun her geçen gün artması ve yaz mevsiminin etkisiyle su ihtiyacı had safhaya ulaşmıştı. 4. Tümen Komutanı Cemil Conk, cephede düşmanla göğüs göğüse çarpışan askerlerin en çok istedikleri şeyin su olduğunu hatıralarında şöyle anlatır.
Taarruza başladıktan sonra bir aralık benden cephane ve takviye kıtaları isteneceğini umarken hiç beklemediğim bir istekle karşılaştım. Su. Civarımızda bir çeşme vardı. Amele erlere hemen cephanelerini boşaltmalarını, sandıklara çeşmeden su doldurmalarını emrettim. Bir yandan da cephane sandıklarının içlerinde bulunan çinkodan şeker külahı şeklinde maşrapalar yaptırttım. Su doldurulan her cephane sandığının içine bu maşrapalardan birkaç tane attırttım ve hepsini dakika geçirtmeden ileri hatlara yollattım.
Yarımadanın genel topografik yapısına baktığınızda zirve hattından Boğaz'a doğru ve Saros Körfezi'ne doğru dere yatakları çok fazladır. Muharebenin devam ettiği bu süreç içerisinde bu dere yataklarının belli kesimlerinde su kuyuları açılmıştır. Çünkü o açılan su kuyularının olduğu yerlerde de sargı yerleri ve seyyar hastanelerin kurulduğu yerlerdir.
Çeşmeler yapılıyor. Bakın savaş devam ederken bir yandan da askerler çeşme inşa ediyorlar. O çeşmelerin bir kısmı bugün hala arazide ve sahada duruyor.
Askerlerin Seddülbahir, Arıburnu ve Anafartalar bölgelerine intikali sırasında dinlenme ve su ihtiyaçlarını karşıladıkları noktada 3. Kolordu ve Kuzey Grup Komutanı olan Esat Paşa tarafından yaptırılan çeşme, Esat Paşa Çeşmesi olarak anılır ve günümüzde de varlığını sürdürmektedir. Savaşan ordunun erzak dışında giyim eşyası, battaniye, çadır gibi malzemelere de ihtiyacı vardı. Bu eşyaların temin edileceği fabrikalar İstanbul ve çevresinde bulunuyordu. Feshane Kumaş Fabrikası, Beykoz Kundura Fabrikası, Saraçhane'de bulunan Saraciye Yapım Atölyesi ve ambarı bunlardan bazılarıydı. Ancak bu fabrika ve imalathaneler ordunun ihtiyacını karşılamakta yetersiz kalıyordu. O zaman devreye sivil halktan toplanan yardımlar girdi.
İstanbul bu konuda özellikle Çanakkale cephesine verdiği destek çok fazladır. Biz buralarda kurulan dernekleri, cemiyetleri yapmış oldukları faaliyetleri açısından biliyoruz. Bunlar içerisinde en önemlisi Hilal-i Ahmer Hanımlar Cemiyeti'dir. Bu çok önemlidir.
Hilal-i Ahmer bünyesinde kurulan Hilal-i Ahmer Hanımlar Merkezi gazeteye ilan vererek Osmanlı hanımlarını iş başına çağırdı.
Askere çamaşır yetiştirmek lazım. Dikiş dikmek veyahut diktirmek arzu edenler her gün sabahtan akşama kadar Hilal-i Ahmer Hanımlar Merkezi'ne müracaat edebilir.
Askerin giyim kuşamından hastanelerde lazım olan çarşaf, hasta bakıcı gömlekleri ve daha birçok malzemenin üretiminde Hilal-i Ahmer Hanımlar Merkezi'ne bağlı Darüssina'nın önemli hizmetleri oldu. Burada yüzlerce hanım geceli gündüzlü gönüllü olarak çalışarak çamaşır ve yatak takımı levazımı hazırlamış, ordu için binlerce çorap, eldiven ve boyun atkısı örmüştü.
Sivil toplum örgütleri dediğimiz, yardım kuruluşları dediğimiz sistem de Birinci Dünya Savaşı'nda önemli bir aşama geçiriyor. Bir sürü yeni cemiyet teşkil ediliyor. Mesela Müdafaa-i Milliye Teşkil Cemiyeti o dönemde kuruluyor ve bunun önemli görevlerinden bir tanesi sivil halkın yardım ve kapasitesinden istifade ederek cephedeki birliklere ihtiyaç duyulan şeyleri ulaştırmak.
Yatak, yorgan, yastık kılıfı gibi veya yastık gibi bunların hepsinin temininde mesela bir cemiyet üzerine alıyor. Onun dışında para toplanması, eş, çocuklara bakılması yönünde başka bir cemiyet üzerine alıyor. Dolayısıyla İstanbul'da bu cemiyetler arasında da bir iş bölümü olduğunu söyleyebiliriz.
Bir yanıyla devletin temel gücünü devam ettirdiğini ama başka bir yanıyla da sivil yapıların cephe gerisindeki faaliyetlerle cepheye belki deyim yerindeyse küçük de olsa bir merhem olmak amacıyla bir destek olduğunu ve kadınların bu bağlamda cephe gerisinde İstanbul başta olmak üzere önemli görevler icra ettiğini de söyleyebiliriz.